Görüyor, biliyor, inanıyorsam, keyfimce gülüyor, keyfimce ağlıyorsam, dün yokken bugün varsam, sendendir, sendendir Atatürk.
Yıl 1938. Bir Kasım sarılığı sarmış tüm yurdu. Herkeste bir telaş, bir üzüntü. Rüzgarlar sakin esiyor, gözlerde yaşlar.
10 Kasım 1938. O sabah gök karardı birdenbire. Kuşlar kanat çırptı, yaprakları döküldü ağaçların. Dilim varmıyor, diyemiyorum. Duydum, inanamadım. O ki ölmez olandı.
Bir sisli Kasım sabahıdır bu. Düştüler yollara, kırklar yediler. Dağ başını duman almış kardeşim. Gün doğmayacakmış dediler. Baktım ki bütün gökyüzü baştan başa tenha. Bir kapkara matem sarıyor memleketi. Her sineyi bir kapkara yas dolduruyor. Ev ev bacalardan taşıyordu.
Bir sisli Kasım sabaha baktım. Baştan başa öksüz koca bir yurt. Taş taş dövünüp ağlaşıyordu. Nereden çıktı bu ferman, nereden?
Dağ başını duman almış kardeşim, dağ başını duman almış.
Ansızın bir kara el esti meğer pencereden. Karıştı tarihin sayfaları. Bir sisli Kasım sabahı baktım. Hala vuruyor nabızlarımda. Hala yaşıyor.
Hala yaşıyor, hala yaşıyor.
Benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Atam, bizimleyiz.
Nasıl söylerim ölümü, nasıl Atatürk'üm karşımda yatmış uyumuş karlar üstünde kalkıp başında. Nasıl söylerim ölümü, nasıl elinde beyaz tebeşir geçmiş durmuş tahta başında Atatürk'ün dersleri. Nasıl Söylerim öldü nasıl? Çenesi uzanmış Atatürk'üm çıkar koca tepeye. Nasıl söylerim öldü nasıl? Nasıl söylerim?